Öyle bir kulaklık düşünün ki driver'ından istediğiniz tüm ayarları yapabiliyorsunuz. Fantech'in bu kulaklığını inceleyeceğiz. Hemen şöyle açmak istiyorum. Öncelikle bizi şu şekilde bir taşıma çantasıyla karşılıyor. Altında da kulaklığımız ve kullanım kılavuzumuz var. Burada kulaklığımızı nasıl bağlayacağımızı gösteriyor. Bu arada kulaklığı istediğiniz tüm cihazlara bağlayabiliyorsunuz. Kulaklık bize 90 saate kadar pil ömrü sunuyor. Yani çok iyi. Ağırlık olarak da valla bana bayağı hafif gibi geldi. Kulaklığın petleri ve kafa bandı kısmı deri ve petleri inanılmaz yumuşak. Böyle pamuk gibi harbiden. Buradan yükseklik ayarı yapabiliyorsunuz. Kutuyu incelemeye devam edelim bakalım. Bu arada bunu yemeyi düşünüyorsanız eğer sakın bunu yemeyin. Şunun içerisinden de dongle çıkıyor. Tak çıkar yapabileceğimiz mikrofon çıkıyor. USB to Type-C ve jack girişli kablosu çıkıyor. Mikrofonu şuraya takıyoruz. Bunu şöyle istediğimiz gibi konumlandırabiliyoruz. Şimdi dongle'ı bağladım. Şuradaki tuşa 2 saniye falan basılı tutunca otomatik olarak açılıyor zaten. Şuralarda da RGB'leri var bu arada. Şimdi mavi kırmızı yanıyor. Biz bunu iki kere bastığımız zaman otomatik olarak bağlanıyor dongle ile bağladığımız için. İki kere daha basarsanız Bluetooth modu açılıyor. Şuradan RGB'leri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz ya da direkt kapatabilirsiniz. Şuradan da mikrofonu mute atabiliyorsunuz. Şuradaki tuştan da şarkıyı kapatıp açabiliyorsunuz ya da sesini kısabiliyorsunuz. Kıs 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 kıs. Şimdi gelelim en önemli olaya. Driver'ını inceleyelim bakalım. Şimdi ses ayarlarını yapabilmemiz için öncelikle şuna sağ tık yapmamız lazım. Buradan ses düzeyi kontrolünü yapabiliyoruz. Buradan istediğimiz equalizer ayarlarını yapabiliyoruz. Şuradaki bölümden de seslerin nereden geldiğini ve ne kadar uzaklıktan geleceğini ayarlayabiliyoruz. Müzik ve oyun modunda sesler böyle tam ayarında geliyor, ortada geliyor. Film modunda da sesler böyle daha çok dipten, böyle çok daha yakından geliyormuş gibi oluyor. Şuradaki bölümden de bunu açtığımız zaman böyle sesler biraz daha berrak geliyor. Yani daha net geliyor. Bu kapalıyken, sıfırdayken biraz daha baslı geliyor sesler. Şuradaki bölümden de kulaklığın baslarını ayarlayabiliyoruz. Bu fulldeyken bir denedim, bir şarkı dinledim. İnanılmaz baslı geliyor. Şurada da seslerde bir değişiklik olmuyor ama biraz daha fazla geliyor ses. Şuradaki özellikte de şöyle şarkıdaki arka plan seslerini daha az veriyor. Şarkı sözlerini daha fazla veriyor. Şimdi ses ayarları bu şekildeydi. Şimdi gelelim mikrofon ayarlarına. Buradan yine ses düzeyi kontrolünü ayarlayabiliyoruz. Şuradaki bölümden de ses değiştirici özelliğini açabiliyoruz. İnce ses ya da kalın ses. Şuradan da yapay zeka destekli mikrofonda gürültü engelleme özelliğini açabiliyoruz. Bu kulaklığa profilimdeki Warp'tan ya da wraithesports'tan ulaşabilirsiniz. JABBA kodunu kullanarak da indirim alabilirsiniz. Teşekkürler.